3
Şubat.
2011.
Bir Perşembe.
Günüydü.
O günden.
Bugüne.
12 ay geçti. O günden.
Bugüne.
52 hafta geçti.
O günden.
Bugüne.
365 gün geçti.
O günden.
Bugüne.
8760 saat geçti.
O günden.
Bugüne.
525.600 dakika geçti.
Bugün.
Tam bir yıl oldu.
Çoğu zaman da sana yakışabilecek.
İltifat kadar güzel.
Bir hitap bulamıyorum. Sahi.
Seninle günler
Nasıl da çabuk
geçiyor.
Bak. Şimdiden.
Birinci yılımız.
Doldu.
Bu bir yıl içinde
acı tatlı
anlarımız oldu.
Yeri geldi.
Kapında yattım.
Yeri geldi. Annem tarafından.
Bir kafede.
Basıldık.
Yeri geldi.
Çok kavgalar ettik.
Ama yıkılmadık.
Ve koskoca
bir yıl devirdik. Ve benim
artık
seninle ilgili
hayallerim var.
Sevgilim.
Ya kanka duydun mu? Yıldızlı Mücahit'in bir sene olmuş.
Kutlayalım o zaman kanka. Birinci
yılınız kutlu olsun.
Mücahit ve Yıldız birinci yılınız kutlu olsun.
Birinci yılınız kutlu olsun. Umarım nice yılları birlikte mutlu bir şekilde geçirirsiniz.
Mücahit ve Yıldız kutlu olsun.
birinci yılınız
Birinci yılınız kutlu olsun. Yıldız Mücahit seni çok seviyor.
Mücahit seni çok seviyor.
Yıldız ve Mücahit birinci yılınız kutlu olsun.
Yıldız abla ve Mücahit abi birinci yılınız kutlu olsun.
Yıldız ve Mücahit birinci yılınız mübarek olsun.
Birinci yılınız kutlu olsun.
Birlikte olun. Mücahit ve Yıldız birinci yılınız kutlu olsun.
Mücahit ve Yıldız birinci yılınız kutlu olsun. Daha nice senelere.
Mücahit ve Yıldız birinci yılınız kutlu olsun.
Birinci yılınız kutlu olsun. Çok mutlu olun.
Yıldız'la Mücahit birinci yılınız kutlu olsun kardeşlerim benim.
Tek haftalık aşklara inat birinci yılınızı kutlarız.
Birinci yılınız kutlu olsun. Mücahit seni çok seviyor. Birinci yılınız kutlu olsun Yıldız ve Mücahit. Bir yastıkta kocayın inşallah.
Birinci yılınız kutlu olsun.
Evet hayatım, bugün tam bir yıl oldu. Acısıyla tatlısıyla tam bir yıl geçirdik. Yeri geldi kavgalar ettik. Ama genelde hep mutlu bir çift olduk. Yıkılmadık kavgalarımıza rağmen. Ve birinci yılımızı devirdik. Ve gayet mutluyum birinci yılımızı devirdiğimiz için. Daha nice seneler devireceğiz. İleride kızımız Didem, oğlumuz Emir'le beraber mutlu bir aile olacağız. Seni çok seviyorum hayatım. Tekrardan birinci yılımız kutlu olsun. Böyle bir sürpriz yapma gereği duydum. İnşallah beğenmişsindir. Birinci yılımız kutlu olsun. Bir şey de diyemiyorum.